Abi doğru söylüyor.
Ne diyor abi işte anlat.
İşte Erdoğan'da başka bir şey var mı? Bunlar şimdi gelmişler burada imza atıyorlar. Ne imza? İmza bir insanı çıkartacaklar mı? Doğrudur. Erdoğan'ın sayesinde herkes rahattır.
Hı.
Erdoğan'dan önce kimse ben Türk'üm veya Kürdüm diyebiliyor muydu?
Diyemiyordu.
Diyemiyordu. Şimdi Erdoğan'ın sayesinde herkes rahatça, doğuda da rahatça yatıyor, rahatça geziyor. Adam Güneydoğu'da rahatça gezemiyordu. Şimdi var mı öyle bir şey? Bak herkes gülü gülistan oldu. Barış oldu, şey oldu. Yani daha da güzel olacak. Ama millet milletimiz
Neden oy kaybediyor AK Parti bu dönemde, bu süreçte oy, oy kaybediyor?
kaybediyor. Her sene diyorlar kaybediyor, yine birincidir.
Hayır şu, şu an öyle değil ama.
Şu anda kaybediyor.
Mesela belediye, hayır, belediye seçimlerinde Cumhuriyet...
Ya sen belediye bakma.
Abi bir dakika. Bir tamamlayayım sözümü, ondan sonra söyle. Belediye seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti oldu.
Ya
Belediye seçimlerinden sonraki süreçte de şu anda e, AK Parti'nin ve M H P'nin ciddi bir erime olduğu gözüküyor anketlerde. Ciddi anket şirketlerin.
ne anketi? Ne anketi ya? Ya boş ya, ya onu boş ver sen Erdoğan
Seçim anketi abi.
Nasıl boş
Nasıl boş ver?
Erdoğan'da bak.
versin?
Bir dakika.
Z dayı doğru söylüyor.
Er,
Ya Mehmet amca bir dakika.
Nasıl boş versin?
ya sen soru soracaksın, tamam mı? Proban yapmayacaksın. Sen proban yapıyorsun.
Tamam ben sana soru soruyorum.
Yok böyle eridi, yok böyle etti.
Hayır abi bak ben olanı söylüyorum işte, sana cevabını soruyorum abi ya.
Sen soru soracaksın. Hayır.
Yorum mu yaptım ben?
Kimse kimse oyunu kaybetmemiş.
Kaybetmemiş mi?
Yok.
Bu yani anket şirketleri yalan mı söylüyorlar?
Şu anda şu anda yüzde yetmiş, yüzde seksenlere çıktı.
Ne bileyim Yozgat'ta miting yapıyor.
Ya sen Yozgat'a bakma sen.
Yoz, Yozgat'ta miting yapıyor. Konya'da miting yapıyor.
Ya onu her yerinde toplayıp oraya götürüyorlar.
Meydanlar doluyor. Neden acaba?
Onlar boştur. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Boştur.
Şu anda Tayyip Erdoğan oyu yüzde seksene vardı. Bunu evet, evet aynen öyle.
Yüzde seksene Tayyip Erdoğan'ın oyu yüzde seksen.
Evet. Aynen öyle. Hiç.
Ekonomi güzel mi sence?
Niye? Ben, hayır bir dakika Mehmet amca.
He, bak rahatça geziyorsun.
Tamam.
Bu yüzde seksene vardığının e, şeyini neye dayanarak söylüyorsunuz?
Abi sen şimdi üç kişi beş kişi topluyorsun kendini, yok M H P yok şu bu eridi diyemeyeceksin.
Ben üç kişi beş kişi benim oğlum. Abi benim demem de olmaz zaten.
Sen sen sadece mikrofonu halka uzatacaksın, halk soru soracak. Sen diyeceksin ki işte ekonomi nasıl, sen sadece ama yok eridi, yok eridi, yok böyle etti, şuraya etti demeyeceksin.
Siz haberleri nereden takip ediyorsunuz efendim?
Sen sen proban yapıyorsun kardeşim.
Haberleri nereden takip ediyorsunuz?
Bak sen he, yok eridi, yok.
Proban. Proban ne abi?
Hayır abi sen burada şey yapıyorsun.
Ne?
Sen diyorsun yok AK Parti'ne M H P'ne oyu mu eridi, yok şu eridi demeyeceksin.
Abi ben olanı söylüyorum, soru soruyorum.
İşte eridi demeyeceksin.
Abi ben, abi o, o olanı söylüyorum.
Yok yok neyse neyse.
Abi belediye seçimlerinde, belediye seçimini kaybetmedin mi bütün büyük şehirleri?
Haksız haksız konuşuyorsun.
Aleyküm.
Aleyküm selam. Bu ne güzel kelam. Buyur.
Arkadaşlarla dinlesin.
Buyurun abi.
Çocuk yap dediniz. Ben on üç tane çocuk yaptım.
Ne diyorsun?
Vallahi on üç tane.
Sana prim vermeleri lazım.
otuz yedi tane torunum var.
Demek sen pirzola yiyorsun.
otuz... Yok.
Simitten.
Ya Mehmet amca bir sus ya.
Dur bir dakika.
Ya yeter artık ya.
Simitten çocuk olmaz.
Ya hele dur. Yok.
Simitten çocuk olmaz. Sen pirzola
Ya
Ya ayıp ediyorsun
yiyorsun.
kardeşim hele dur.
ama ya.
Ayıp ediyorsun ama.
Tamam. Döy beni. Simitten çocuk olmaz.
Abi
Yaşın küçük olsa döveceğim.
Pirzola yiyorsun.
Ama yaşın büyük. Elim kalkmaz sana.
abi devlet devlette yirmi beş yıl çalıştım, emekli oldum, on dört milyar para alırım. Benim hanım çocuklar getirdi getirdi felç oldu. Şu anda yüzde doksan yedi engelli. Maaşı kesti. Niye kesiyorsunuz? İki aylık bir eve girmez ki. Bunu bilin. Herkes duysun. Maaşı kesildi. Bakımcı yok. Ben bakarım. sekiz yıldır ben bakıyorum.
Kime?
Bir hanıma.
He, hastadır.
Kendim hanım şu anda burada.
Hastadır diye.
Eh gelsin tespit etsin.
Evet.
Arkadaşlar derdim budur.
Kesildi mi yardımınız?
Kesildi. Kaç aydır kesildi vermedi. Niye, dedim niye kesiyorsunuz?
Niye kesti yardımı?
Bu yeni yasa gelmiş dedi.
Has, yüzde, yüzde kaç hastası?
E, iki, iki e, maaş bir eve girilmez diye kesildi.
Maaşı var diye kesmişler.
Ha benim maaşım var, on dört milyar alıyorum ya.
Maaşları senden kesip kime, kime verdiler paraları?
Benim hanımım yüzde doksan yedi engelli, maaşı kestiler. Ah kardeşim.
Peki, teşekkür ediyorum.
Haberiniz var mı? O bilsinler, bunu dinlesinler, bunu şeydir.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Evet, gel abi. Senden iki laflayalım ezana kadar. Ezana az bir şey kaldı.
Araya girme. Araya girme.
Bak bu adam özel harekatçı.
Şimdi estağfurullah.
Ben sana söyleyeyim.
Hayır, geçen
Her zaman Tayyip'i
Yani
geçen gün de
aynı konuda
bak.
geçen gün de hadsizlik yaptı.
savunursan da, Tayyip'i aynı konuda savunursan da araya girerim.
Aynı senin gibi dedim. Yaşına başına hürmet ediyorum.
Hayır sen dur dur.
Terbiyesizlik yapma.
Hayır sen şey
Murat, şu adamın ağzını bantla.
Terbiyesizlik yapma. Şimdi
şey yapma, biraz da biz konuşalım. Sen
algıyla iş yapmayacağız. İki tane sorunuzu dinledim. Dediniz ki ee, işte şurada burada mitinglere adam taşı, adam getiriyorlar. Mitingler doluyor. Taşımayla beraber her yeri doldurursunuz. Şuraya da kamerayı şöyle getirir koyarsanız aa ne kadar çok vardı dersiniz. AK Parti'nin ve M H P'nin son yapılan anketine göre son yapılan anket iki günlük ya da üç günlük AK Parti yüzde kırk dörtte, M H P on birlerde. Sizin C H P dediğiniz parti de yirmi birlerde. C H P hiçbir zaman birinci parti olmadı bu ülkede. yirmi, üstadım
Niye belediye seçimlerinde
şu anda C H P birinci parti.
ona geliyorum.
belediye seçimlerinde birinci parti
Ona geliyorum. İzin verin.
Şu anda C H P.
İzin verin.
olmadı mı? Hı.
Hiçbir zaman olmadı. yirmi beş tane, yirmi beş tane ben
Sen şimdi e, M H P mi savunuyorsun abi?
Bir saniye, bir,
Cumhur İttifakı'nı savunuyorum.
Savunuyorsun
bir saniye.
Ben devletimi, devletimi savunuyorum.
yani ne, nesini savunuyorsun?
yirmi beş
Bak
Peki bir
tane parti
devleti değil.
şey soracağım sana. Şehit,
yirmi
Hepimiz devleti savunuyoruz. Yanlış.
şehitleri bir dakika.
Bak şimdi.
ha.
Bir dakika, şehitleri hiç düşünmüyor musun?
Yok, o yok. Devleti savunuyoruz. Biz
Bir müsaade
Eren Bülbül'ü hiç
biz
et abi. Abi bir dakika.
düşünmüyor musun? Bir dakika.
devletin abi biz devletin karşısında mıyız abi?
Abi bir müsaade et. Abi bir müsaade et.
Dağlıca şehitlerini düşünmüyor musun?
Biz
Bir
Bu
devleti savunuyoruz. Ne
müsaade et.
şehitleri
Bir
demek ya?
bunlar seçimden önce değil miydi?
müsaade et abi.
Bir dakika abi beni dinle.
Şimdi bana bunu yapıyorsun ya. İsim nedir abicim?
Bir dakika beni dinle.
İsim nedir?
Abi beni dinle.
Dinledim.
Konuşup dinlemedi benim.
Sorularını aldım.
Bak bir dakika.
Sorularını aldım.
Seçimden önce bunlar dediler ki C H P oy verirseniz dedi, Selahattin Demirtaş çıkacak dedi.
Şehitleri düşünmüyor musun dedim.
Şimdi adam çıktı Öcalan'ı çıkartmıyor. Hiç utanma yok mu bunlarda?
Öcalan'a çıkartmak isteyen şerefsizdir.
E, E şey, Devlet Bahçeli ne dedi?
Çıkartmak isteyen şerefsizdir.
Umut Hakkı dedi demedi mi abi? Demedi mi?
Kardeşim siyaseten şimdi bir dakika diyorsun ya bana bunu.
Sen mi yalan duydun?
Adın nedir, isim nedir, isim nedir?
Abi Murat.
Şimdi Murat kardeşim. Murat kardeşim abi bir müsaade et. Şehit diyorsun ya.
Evet.
Bak ben kurşun yemişim. O şerefsizlerden kaç tane itlaf ettim bilmiyorum.
Evet.
Ben bu ülkenin için, felahı için, senin rahatın için, bunun rahatı için, kendi ailemin rahatı için, şu vatanım için kurşun yemişim, kan dökmüşüm.
Hepimiz askerlik yaptık abi.
Dolayısıyla, dolayısıyla benim, dolayısıyla ben abicim ben terör bölgesinde görev yapmışım.
Hepimiz askerlik yaptık abi.
Hiç kimse kalkıp bana,
Ben de efendim, ben de teröristi aldım
Bir dakika bir dakika.
hiç hiç kimse bana kalkıp da kalkıp da teröristle işbirliği yapıyor AK Parti diyemez.
taşıdım. Askerdim, ben de terörist taşıdım abi. Beni de vurabilirlerdi.
Abi adamlar
Bir müsaade et abi, soru soruyorsun, cevabını
Kiminle işbirliği
adamlar Umut Hakkı
dinliyorsun.
yapıyor peki?
demiyorlar mı?
Bir dakika.
Diyemezsiniz.
Öcalan bak bir şey
Bakın
Sen biraz önce
bir şey diyeceğim sana.
siyaseten, siyaseten bu ülkede
sen biraz önce dedin ki beyefendi bir dakika.
Abi.
ha.
Abi.
Biraz önce dedin ki ben Cumhur İttifakı'nı savunuyorum, destekliyorum.
Evet. Evet. Evet.
Sen şimdi diyorsun ki ben kurşun yedim.
Evet.
Kurşun yemiş bir adam bunu savunuyorsa bu tamamen sen ya yalan söylüyorsun.
Ha. Sen nerelisin abi? Nerelisin?
Benim nereli olduğum seni ilgilendirmez.
Öyle söyle söyle. Sen Güneydoğu Anadolu'sun beraber.
Ben Güneydoğuluyum.
Ha belli.
Ben Kürdüm.
Bana yalancı diyecek adamım var ya, şöyle ağzına koydum mu deviririm.
Benim benim
Yok.
sen hiç sen hiçbir bok yiyemezsin.
Bu bir, bu bir, bu bir. Bana bak. Bu bir.
Öyle yok, öyle yok.
Anladın mı?
İkincisi, ben
Sen
Öyle yok.
senin götün için şeyim,
sen ben
Öyle yok.
kurşun yemişim.
senin götün için sen
Yok.
Alçaklığın lüzumu.
Tamam abi gerek yok. Tamam.
terbiyesizlik yapma.
Tamam, tamam abi.
Yalan konuşma.
Tamam.
Yalan konuşma lan.
Tamam abi, yok tamam. Tamam. Abi gel. Gel abi.
Savunuyor.
Gel abi gel.
Terbiyesiz herif.
Tamam.
Terbiyesiz herif.
Tamam tamam tamam.
Adamlar ülkenin içinden geçti. Halen diyorsun.
Abi.
Kurşun yemişim diyorsun lan.
Abi.
İşte Allah yardımcımız olsun. Allah herkese yardım etsin. Özellikle dar, dar gelirli insanlarımıza.
Dar gelirlilere.
Yani zengin zaten zengin.
Tabii abi o, ya onların, onların bir problemi yok abi yani.
Ondan sıkıntı yok. Hiç sıkıntısı yok. Mühim olan abi emekli ve işçi.
Şimdi zengin şunu düşünüyor. Acaba bu yaz Marmaris'e mi gitsem?
Bodrum'a ise.
Bodrum'a mı gitsem? Datça'ya mı gitsem? Antalya'ya mı gitsem? Sen programın ne?
Hiçbir program yok.
Böyle bir var mı?
Yapamıyorsun ki. Ben köye gitmeyi düşünüyorum. Bugün olmuş sekiz yüz dokuz yüz lira otobüs biletleri. Gidiş geliş iki bin lira sadece yol parası diyor.
Yani.
Onun hesabını yapıyorum ben.
Şimdi ailecek mesela sen şimdi memleketine gidip gelemezsin o zaman.
Nasıl gideceksin abi? beş bin lira gidiş, beş bin lira geliş.
E abi bir şeyler alacaksın.
beş beş kişi var, beş nüfus var.
E bir şeyler alacaksın.
Tabii.
Yolda yiyeceksin, içeceksin.
beş nüfus var. beş bin
Bir on beş yirmi bin lira gözden çıkarman lazım. Bir maaş gitti.
gitti. Nasıl oldu? Yani çok zor yani. Hakikaten zor. Çok zor.
Eski bayramlarda e, şehirde insan kalmazdı.
Değil mi?
Şimdi bir tabii bir iki, bir iki dönemdir bakıyorum herkes yerinde oturuyor.
Trafik ne kadar rahatlıyordu değil mi ya? İstanbul
Çıkmıyor.
İstanbul yaşanıyordu o beş gün on gün zarfında değil mi?
Aynen. Tabii bomboş.
Trafik buna o.
Bomboştu ya.
Gittiler millet ne kadar rahattı.
Evet, bomboştu.
Bomboş.
Ama bir iki dönemdir Bu boşalmıyor.
Boşalmıyor.
Ben şunu diyorum, bizim diyorum bakanlarımız, milletvekillerimiz beş yüz elli altı yüz tanesini hepsini diyorum aynı. Asgari ücretle verelim bakalım ne kadar geçinebilecekler. Milletvekilliği olmasına rağmen, mecliste o kadar şeyden yararlanmalarına rağmen, her şeye rağmen iki ay diyorum ben.
Avantajları olmalarına rağmen.
İki ay sabretsinler, dayansınlar. Eğer onlar iki ay dayanırlarsa bize zam vermezler. Biz o paraya razıyız.
Farkında mı değiller? Bizimle dalga mı geçiyorlar? Bir tane AK Parti Urfa milletvekilinin bir açıklaması olmuştu. Açı Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Ee, yani bizim emeklilerimiz, asgari ücretlilerimiz çok rahat ve rehavet içerisinde. Ee, maaşlar çok güzel diye bir açıklama yapmış mesela. Ne diyorsunuz?
E, tamam, tamam ben işte benim elimde lafa geliyorsun sen de.
Ama diyor ki yani gayet güzel diyor, maaş veriyoruz biz bunlara diyor yani.
Tamam.
Maraba mıyız biz abi yani? He?
On, onlar, onlar, onlar geçirsinler iki ay diyorum bak, iki ay.
Öyle görüyorlar demek ki biz yani. Biz çok rahat olduğumuzu mu düşünüyorlar, dalga mı geçiyorlar abi?
İki ay dalga geçiyorlar bence.
Dalga geçiyorlar.
<laughs>
He? Ne diyor?
İki ay.
He, kirayın beş bin lira. Mesela bakan, koskoca bakan televizyondaki yayında kiraların beş bin lira olduğunu zannediyor mesela. Eğer diyor biz diyor asgari ücreti diyor yirmi iki bin liradan diyor elli iki bin lira yapsak diyor kiralar beş bin liradan on beş bin liraya çıkar diyor. Ya beş bin liraya nerede ki?
O, o da doğru.
He?
O da doğru.
Değil mi?
O da doğru, mantıklı.
Mantıklı da abi.
Yerinde durmayacak.
Abi ama ne diyor bak, yirmi şu an diyor asgari ücret yirmi iki bin lira. Eğer biz de elli iki bin yapsak kiralar beş binden on beş bine çıkar diyor.
İşte o insanlar bizi yönetiyor bu ülkeyi, bu onlar yönetiyor.
Ben şok. Ben şok.
O o o gelsin bir, ha, bence bir geçsin şöyle İstanbul'a, Üsküdar'a, Eminönü Meydanı'nı bir halkla konuşsun. Kendi oturduğu yerden değil de halkla bir konuşsun. Gelsin halka sorsun bakalım halk ne diyor ona.
Ve biz size bunları soruyoruz, bundan da rahatsızlar. Mesela sokak röportajlarını yasaklamak istiyorlar.
Kim yaptırıyor size bu röportajı?
Nasıl kim yaptırıyor? Kendim yapıyorum abi. Nasıl ki, nasıl kim yaptırıyor?
Parti başkanları yaptırmıyor mu?
Yok bu abi, ne alakası var? Bana ne partili? Ben kendim yapıyorum abi.
Olabilir. Partiler de yaptırabilir.
Parti yaptırabilir, o kendi adına yaptırabilir.
Olabilir. Kendi adına.
Ben kendi adıma yapıyorum abi.
Olabilir. Olabilir.
Ben kendi adıma yapıyorum.
Eyvallah.
He, ama bu yasaklanmak istiyor mesela.
Niye?
Halkın derdini sorduğumuz için. Şimdi bu arkadaş derdini anlatıyor. Bir kısım insanlar e, şey <laughs> böyle abi yani.
Onun cahilliğine ver.
Ee, yok abi yok. O dalgınlık diyelim. Dalgınlık. Dalgın. Evet öyle abi. Abi gel.
<laughs> Ben,
Gel.
Teşekkür ederim.
ben konuşurum.
Gel biraz da abi şu şu var ya. Ka- abi karizma değil mi abi? Allah için söyle. Gel şu karizmayı bütün dünya görsün gel.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol kardeş.
Gel abi. Bak ben geleceğim.
Hayır estağfurullah.
Ben gelirim abi. Ben gelirim.
Ben geleceğim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Çok teşekkür ederim.
Hayat nasıl gidiyor?
E, iyidir be kardeşim.
İyi elhamdülillah, şükürler olsun. Emeklisin.
Emekliyim.
Hadi canım. Bu yaşta.
Hadi oradan sen de be.
Sen bu gen- genç yaşta seni nasıl emeklettiler?
Vallahi artık ettiler.
He?
Demek ki demek, demek ki işe yaramıyormuşum, emekliye ayırdılar.
Gencecik genç. Da kaşlarında siyah var ya. Nasıl gidiyor abi hayat? Nasıl gidiyor?
İyidir kardeşim.
Geçim durumları nasıl?
Allah devletimize zeval vermesin.
Eyvallah.
Aleyhinde olabilirsin.
Evet. Amin.
Allah devletimize zeval vermesin.
Kim? Kim devletin aleyhinde olabilir? Bir dakika abi.
Bilmiyorum. Ha.
Devletin aleyhinde kim olabilir ya?
Şimdi mevzu, mevzu, mevzuyu dağıtma.
He.
Ha. Allah devletimize zeval vermesin. Güzel maaş alıyoruz. Güzel de geçiniyoruz.
Kaç alıyorsun abi sen?
Abi otuza yakın alıyorum.
Heh, sen iyi alıyorsun. Mesela on dört dört yüz altmış dokuz alan var.
Evet. Onlara da bir yerde Allah yardım edecektir.
Onlara Allah yardım etsin.
Evet.
Tamam. Sana hükümet.
Benim de aa, ilk önce Allah, sonra hükümet veya devlet. Hükümeti,
Ya şimdi aradaki fark normal olabilir. Şöyle mesela o asgari ücretten ödemiştir. Sen yüksek prim ödemişsindir. Senin emekli maaşın öyle yüksektir. Ona ben itiraz etmiyorum.
evet.
Yalnız en alttaki bu alan e, vatandaşlarımız için sıkıntı değil mi bu rakamlar?
Yalnız benim çalıştığım iş yerinde daha ellerimin nasırı geçmemiş.
Tamam.
Ben ağır işte çalışıyordum.
Tamam abi.
İşte böyle kardeşim.
Siz nasıl görüyorsunuz mesela en düşük emekli maaşını on dört dört yüz altmış dokuz e, siz nasıl görüyorsunuz?
Abi Allah yardımcıları olsun diyeceğim.
Allah yardımcıları olsun.
Evet.
E biraz da hükümet yardımcı etse abi.
Abi ise elimizde el olsa da, elimizde olsa
Kimin elinde abi?
abi gene hükümetin elinde.
Yani.
Evet.
Petrol çıktı ya.
Peki ne yaptınız paraları?
Pet- petrol çıktı ya.
Paraları ne yaptınız?
Oradan biraz emekliye aktarsın.
Nasıl ne yaptın?
Hayır. Olsa da verse hükümet. Paraları ne yaptınız? Amerika'ya yatırım yaptınız değil mi?
Anlamadım ki şimdi senin sorun sorun
Hayır.
Sen ne demek istedin abi?
değildi.
Şimdi devlet bize biz devlet vermiyor ve devletten bahsetti.
Evet. Evet.
Paraları ne yaptınız diyorum ben de devlete soruyorum.
Devlet diyor. Yani devlet o paraları ne yaptı? Niye bize vermiyor diyor.
Ne yaptı? Nereye gitti paralar?
Ha.
Amerika'ya yatırım yaptın.
Onu bilmiyoruz. İşin içinde olmadığımız için bilmiyoruz.
Ya sen bir reisi cumhur olarak tepenin başındaki adam Amerika'ya yatırım yapacaksın.
Yaklaşma adama. O kadar yaklaşma adama.
Olmaz.
O kadar yaklaşma adama Mehmet amca.
Kabul etmiyorum.
Adamın dibine giriyorsun. He.
Olmaz. Ondan sonra sen bana doların altını getir, ekonomine katkın olsun. Olmaz. Yanlış.
Ya ne olsun şimdi? Ya, çok şey söyledin de.
Sen bir devlet yöneticisi olarak önce memleketinin yatırımını yapacaksın. Bana örnek olacaksın.
Ya
Köstek değil.
Abi şimdi sen genel gidişatı nasıl görüyorsun?
bu
Bırak senin durumun iyi.
ha.
Çarşı pazar nasıl?
Evet.
Fiyatlar nasıl? Onu söyle abi.
Canım benim.
Ekonomi nasıl?
Her şey çok güzel.
Her şey nasıl güzel?
Evet.
Anlat işte bu güzelliği abi.
Ya ha.
Anlat şu güzelliği. Biz de bilelim yani.
Ha. Ha, bak evet evet onlara sor. Onlara sor.
Sen evde alışverişi sen yapmıyor musun? Kim yapıyor? Yenge mi yapıyor?
Ha ben yok ben yapıyorum.
Nasıl çarşı pazar fiyatlar işte abi?
Ha e, bugünkü ortamda normaldir.
Bak konuşan adamı oraya a, geldin attın Mehmet amca. Ya sana her zaman söz veriyoruz ya.
Ya, ya ben seyrediyorum. Ben dinliyorum.
Yapma gözünü seveyim ya. He söyle abi. Nasıl çarşıda pazarda fiyatlar nasıl? Domates, salatalık, hıyar, patlıcan kaç para?
Ha hıyar e, hıyar hıyar söyledin hıyar.
Peynir kaç para? He.
E, hıyar iyidir.
Hıyar iyidir.
Evet.
Fiyatı. He?
Evet, evet, evet.
Nasıl kaç para hıyar?
on beş lira.
on beş lira.
Evet.
Hangi pazarda?
Ha bütün pazarlarda.
Bütün pazarlarda on beş lira.
Bütün pazarlarda on beş lira.
Tuzluyu hıyarı yemek daha güzeldir ha.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum abi.
Kaç çocuğunuz var?
Üç tane.
Allah bağışlasın. Uğraşabiliyor musunuz?
Zor yani.
Zor. Siz üç taneyle zor uğraşıyorsunuz. O gördüğünüz Erdoğan yetmiş iki buçuk milletle uğraşıyor. Bunu ne yapalım?
Nasıl uğraşıyor yani?
Tek başına mı abla?
Ne yapıyor yani?
Tek başına.
Cebinden
Tek başına mı?
Evet,
ya hanımefendi.
Peki bakanları, bürokratları, milletvekilleri bunlar ne oluyor?
tek başına. Onlar ne oluyor biliyor musun?
Ha?
Onun yanında Erdoğan'ı fişekleyen de var, fişeklemeyen de var. Erdoğan çok olaraktan dolduruşa gidiyor. Erdoğan'ın bir yerde kafası duruyor.
Dolduruşa mı getiriyorlar Sayın Cumhurbaşkanı'nı?
Dolduruşa getiriyor. Evet, dolduruşa getiriyorlar. Erdoğan'ı iyi tarafından vuruyorlar. İyi niyetinden vuruyorlar. Erdoğan'ı iyi tarafından vuruyorlar. Bak ben size bir şey...
Kim vuruyor iyi tarafından? Çevresinde mi bu insanlar?
Size ben bir şey söyleyeyim mi? Çevresindedir de. Bak biz halk olarak bunu düşünüyoruz. Özal zamanında Özal'ı yanındaki insanlarından zehirlediler. Kim olduğu bilindi mi gizli yapıldı. Erdoğan'a da öyle kendi diye bildiği insanlarından. Çoğu Erdoğan'ı vuruyor. Ama Erdoğan bunu anlayamıyor, bilemiyor. Çünkü Erdoğan'ı tek kişiye tek...
Siz anlıyorsunuz fakat Erdoğan anlayamıyor.
Te, anlıyorum. Anlayamıyor.
Koskoca devletin zirvesine oturmuş bir adam anlayamıyor.
Anlayamıyor. Evet, anlayamıyor.
Ya Allah, şaşırdım abla ya.
Anlayamıyor. Neden ama neden? A, şaşırın. Halk şaşırmıyor ama. Halk böyle düşünüyor. Neden biliyor musun? Erdoğan'ın iyi tarafından vuruyorlar. Size bir şey daha söyleyeceğim. Bak şimdi Erdoğan gitsin. Erdoğan gitsin. Erdoğan gibi bir tane ben arıyorum göremiyorum. Bir tane daha bir tek adam veya bir başbakan gelsin. Ben gelen adama evet diyeceğim ama on buradaki şimdikilere evet demem.
Yok mudur öyle bir adam?
Yok, gelemez. Erdoğan gibi bir daha bir adam gelmez.
Peki diyelim o da fani bir insan, bizim gibi ölümlü bir insan. Yarın Erdoğan sonrasında ne olacak bu memleketin hali?
Ha bak ona gelecektim. Erdoğan öldüğü vakit hani şimdi var ya hiç karnımız doymuyor ya bizim. Fasulyeye, mercimeğe, makarnaya.
Hı.
Sebzelere hiç doymuyoruz. Hep pahalılık diyoruz ya. Erdoğan öldüğü vakit toprakları yiyeceğiz. Arayacaklar, giden geleni arartır.
O derece mi kötü olur?
O derece kötü olur.
Erdoğan gittikten sonra.
Evet, daha kötü olur. Doğru mu? Daha kötü olur.
Doğru değil.
Daha kötü olur.
Sana göre doğru, ona göre doğru değil.
Tamam ama yüzde yüzde seksen bana doğru der. Ya sana bir şey söyleyeceğim Allah rızası için.
Olabilir dedim, olabilir. Buyur abla.
Bundan beş sene önce anneleri, anneleri halk fakirhaneye atıyordu. Annelerine bakmıyorlardı. Erdoğan hem bakım parasını çıkardı, bak düşün. Hem de şey parasını çıkardı, hasta parasını çıkardı. Şimdi evlatlar anneleri ölecek diyor korkuyorlar, baş köşeye oturtuyorlar. Kadının kocası öldü. Kadın çalışamıyor. Kadına maaş bağladı. Erdoğan bunu yaptı. Hastanelerde ben, sen hepiniz benim evladımsınız, doğum yaptım. Vallahi tallahi araştırın. Hastaneden benim kaydımı çıkarırsınız. Ben çocuğumu çantaya koydum, kaçırdım doğumda. Ama şimdi gayet serbest.
Şimdi de dört, dört ay randevu alınıyor.
Gayet serbest.
En tez dört ay randevu alınıyor.
Gayet serbest.
Dört ay randevu alınıyor.
Bir dakika ya. Bir dakika.
Sen bakım parasının nasıl verildiğini biliyor musun? Biliyorum.
Nasıl verdiğini biliyor musun?
Nasıl veriliyor? Nasıl veriliyor? Anlat. Ha, anlatayım. Anlat. C P C.
Randevu alamıyoruz.
Ay. Bir dakika, bir dakika.
Bana karşı gelme.
Ben dinlemek istiyorum. Tamam, anlatacağım.
Randevu alamıyoruz. En, en tez dört ayda randevu alamıyoruz.
Ay ben gidiyorum.
Konuşacağım. En tez dört ayda randevu veriyorlar. Hasta dört ay bekleyemez.
Es, eskiden, eskiden, dinle, eskiden randevu randevu alamıyorlarmış.
Ya yeter yeter. A- ablam konuşuyor. Lütfen susar mısın? Lütfen. Lütfen.
Eskiden kuyrukta ilaçları alamadıkları vakit, ilaç kuyruğunda inledikleri vakitleri de gözlerinin önüne getirsinler.
Biraz önce bir abla bir çanta ilaç gösterdi.
Ha.
Parayla aldım ilaçları dedi.
Ha. A, a,
Şimdi hiç gidemiyorsun hanımefendi hastaneye.
nereye gidemiyor? Neden gidemiyorsun?
Hastaneye.
Kaç para alıyor sorun bakalım.
Neden ben gidiyorum?
Sen, o zaman seni alıyorlar, bizi almıyorlar.
Neden almıyorlar?
Evet.
Ben endos, endoskop.
Özelliğimiz ne? Özelliğimiz ne aramızda?
Ben nereden bileyim
Ha?
Sen AK Parti'den
özelliğini?
Mehmet amca.
nemalanıyorsun. Seni alıyorlar, bizi almıyorlar.
Mehmet amca.
Seni alıyorlar, bizi alamıyorlar. AK Parti'den nemalanıyorsun.
Sonra endoskopi kolonos.
Bayan okumuş tahsilli.
Tek bir şey söylüyorum. Ne yapsanız yapsanız Erdoğan gitmeyecek. Var olsun Erdoğan. Ben bundan yetmiş beş sene önce kocamla nikahlandım. Ahiret ve dünya evladım. yetmiş beş seneden sonra geldiği bir günden beri de Erdoğan'a ben kilitlendim, ona nikah kıydım. Var olsun Erdoğan. Kim ne derse desin.
Teşekkür ederim. Abi hayat nasıl gidiyor?
Hayat güzel, güzel, fevkalade.
Güzel gidiyor. Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Emekliyiz. Ee, çalış, çalışmıyoruz tabii.
Yok, valla çalışan e, emekli değilim, normal.
İyi. Normal çalış.
E, kendi evim.
E, eviniz kira değil sizin. Kendi eviniz.
E, geç.
Geçinebiliyor musunuz? Var mı sıkıntı?
Valla sıkıntı oluyor da, emeklerin durumu belli, o tabii.
Oluyor mu?
Peki evin kira olsa ne yapacaksın abi?
Kira olursa da bitik zaten.
İşte kiracılı e, emekliler de var mesela.
Ee, kira var.
Onların var mı çevrenizde öyle arkadaşlar?
Ya Allah yardım etsin yani zor. Ee, tabii kirada o emekli olup da kirada oturanlar var biliyorum.
Nedir beklentiniz bu Temmuz ayında biliyorsunuz emekli maaşlarına bir zam yapılacak.
İşte beklentimiz güzel bir zam verilmesini bekliyoruz yani artık.
Versinler mi?
İnşallah tabii ki verecekler ya.
Peki abi beklentiniz o yönde.
Beklentimiz o yönde. İnşallah o yönde.
Aşağı yukarı ne oranda yapılmasını istersiniz?
Ya standartlar or, enflasyon oranının üstünde bir zam vermesi lazım yani.
Enflasyon oranın üzerinde.
Oranın üzerinde zam vermesi lazım. Yani şimdi piyasanın şeyi belli, durumu sıkıntılı tabii maalesef.
Emekli sıkıntılı diyorsun. Sıkıntı. Peki abi yakında bayram geliyor. Az bir şey kaldı bayram.
Evet.
Var mı bayrama programınız?
Program vallahi yok, kurban kesemiyoruz yani.
Kurban daha evvel keser miydiniz?
Kesi on sene üstte kestim.
on sene üst üste kestiniz.
on sene kestim.
En son ne zaman kestiniz?
Son zamanlarda sıkıntı oldu. Kurban üç senede kesemiyorum.
Kaç senedir kesemiyorsunuz? üç senedir kesemiyorsun.
Ha, maalesef.
Ondan evvel kesebiliyordunuz.
on sene üstte diyorum ya.
Yine emekli maaşıyla mı kesiyordunuz?
O, ben iki bin beşte emekli oldum. yirmi beş senelik emekliyim.
Evet.
yirmi, yirmi senelik.
O zamandan beri çalışmıyor musunuz?
Çalışmadım.
Ek gelirsiz mi kestiniz kurbanı o dönemlerde?
Evet.
O zaman alım gücünüz düştü.
Maalesef. Düştü tabii canım.
Düştü.
Tabii. Şimdi o mesela kurban kesemeyeceğime göre ne oldu, emekli maaşları sıfırlıyor.
Bayağı gerilemiş diyorsun.
Ya, gerile gerile.
Yani evet, bunda o iki bin on sekiz yılındaydı ilk bayram ikramiyesi, hatırlıyor musun? bin lira bayram ikramiyesi verilmişti.
Bir, evet, evet.
O parayla kurban kesilebiliyordu bayram ikramiyesiyle. Şimdi bayram ikramiyesi dört bin lira.
Ya bayram ikramiyesinde artık evet, dört bin lira. Bayram ikramiyesinde hiç onu ben şey almıyordum yani. Normal maaşımdan kurban kesebiliyordum.
O zaman ikramiye ile bile kesebiliyordun yani.
İkramiye tamam ilave olarak onu ek olarak kullanıyorsun. Fakat maaşı yeterli değil. Yani şimdi yet, yeterli değil maalesef.
Yeterli değil. Peki, çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim. Hadi kolay gelsin.
İyi günler diliyorum.
Abi.
Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok şükür.
İyi gidiyor. Çalışan mısın, emekli misin?
Hem emekliyim hem çalışıyorum.
Hem emeklisin hem çalışıyorsun.
Evet, mecburen.
Geçim durumları nasıl peki abi?
S- Orta.
Hem çalıştığın halde geçinebiliyorsun ama sıkıntılı yani, birikim yapamıyorsun.
Yani hem hap çalışırım abi. Geçinebiliyorum ama birikim yapamıyorum. Sıkıntılı.
Ev kira mı?
Evet. Yok, kendimize ait.
E abi ev kira değil. Hem çalışıyorsun hem emekli maaşın.
Üç tane çocuk var, iki tanesi okuyor. Ya aynen öyle.
He, değil mi? Yetmiyor yani diyorsun.
Yetmiyor maalesef.
Yetmiyor. Ne bekliyorsun bu Temmuz ayında emeklilere zam yapılacak?
Çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Ee, görmüyorum çünkü onu.
Ee, istediğimiz şeyi vermezler mi diyorsun?
Vermezler o anlamda, o anlamda diyorum.
Vermezler. Peki bayram yaklaştı. Var mı bayrama programın?
Yok maalesef.
Hı?
Yok. Niye?
Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. İmkanlar dahilinde.
Kurban kesiyor musunuz?
Keseceğim Allah izin verirse.
Keseceksiniz.
Keseceğim.
Güzel. Hem çalışın. Biraz önce bir emekliyle konuştuk.
Hı hı.
üç yıldır kesemiyorum ben dedi.
Evet. Evet.
Ee, daha evvel on yıl üst üste dedi emekli maaşından kesebiliyordum. Artık üç yıldır kesemiyorum dedi.
Evet. Doğru, doğrudur.
Haliyle siz çalıştığınız için kesebileceksiniz.
Çalıştığım için birikim yapıyoruz işte sene başından kurbana kadar.
Hadi sizin durumunuz öyle böyle geçinebiliyorsunuz.
Evet.
Ee, bir sağlığınız yerinde, biraz genç duruyorsunuz zaten.
Evet. Yani yani yani.
Peki şimdi e, emekli bir vatandaş düşünelim. Empati kuralım. Adamcağızın sizin gibi iki tane çocuğu okuyor olsa, lise, üniversite okuyor olsa, evi kira olsa, bu vatandaşın durumu.
Hı hı. Mümkün değil. Çok kötü.
E bir de sağlık durumu, sağlık durumu çalışmaya el vermese.
Allah yardımcısı olsun. Allah yardımcısı olsun.
Niye bir kısım vatandaşlarımız bu ülkede sıkıntı çeken yok? Onlar nankör diyorlar. Bu, bu, bu tarz insanlarımız yok mu yani sıkıntı çeken?
Onlar e, bir şey görmek mi istemiyorlar ya da e, bilmiyorum yani neden öyle söylüyorlar.
Neden böyle diyorlar? Bir yerlerine mi dokunuyor? Neye dokunuyor yani bu? Yani birilerinin geçinememesi, birilerinin nesine dokunuyor?
İşte
Yani birilerinin sıkıntı çekmesini dile getirmek nesine dokunuyor bu insanların?
evet, haklısın. Doğru söylüyorsun.
Sıkıntı değil mi yani bu?
Sıkıntı, büyük sıkıntı hem de.
Kardeş değil miyiz? He?
Kardeşiz sözde.
Hani komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Efendimiz.
Değil. Evet.
E nasıl oluyor bu peki? Nasıl bir inanca sahibiz?
Herkes kendi bacağından asılıyor. Her koyun kendi bacağından asılıyor derler ya. Her koyun kendi bacağından asılıyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Teş, ben teşekkür
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Benim karşım gelmiyor.
İyi Allah aşkına.
Gel, nasıl, nasıl gidiyor hayat?
Hayat kötü.
Aslan Beşiktaş, Kara Kartal.
Ha, hayat kötü.
Niye, niye kötü gidiyor abi hayat?
Yok biz, biz yurt dışından geliyoruz.
Yurt, he tamam anlat işte abi.
Ne anlatacağım?
Nerede, ner, nereden geliyorsun?
Va- vaktim yok, vaktim.
Nereden geliyorsun?
Vaktim yok Almanya'dan.
Tamam. He?
Almanya'dan.
Nasıl Almanya'da durumlar nasıl?
Vallahi kötü, buradan da kötü.
Almanya'nın Türkleri burayı kıskandığını söylüyorlar. Ne diyorsun?
Vallahi yok.
He?
Almanlar buraya nereye kıskanacaklar?
E,
Tüm millet birbirini kıskanıyor. Sen ne diyorsun?
Ee,
ne diyorsun abi? Sen de mi Almanya'dan geliyorsun abi?
ben sizi YouTube'dan S D A'yı tanıyorum sizi.
Aslan ka Kara Kartallılar benim be ha.
Evet, Kara Kartallar.
Kara Kartal. Ben de Fenerbahçeliyim abi.
Aman ben kaçayım.
Abi gel buraya ya. Nasıl orada durumlar, geçim durumları?
Yok kaçayım ben. Çok iyi.
İyi mi?
İyi iyi.
Peki. Selam.
Vaktim yok sonra.
Almanya'ya selam.
Durum her yerde iyi.
Burada
Durumu ne?
Çalışırsan her yerde iyi.
burada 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 çalışırsak
Almancısı.
Burada çalışsak geçinemezsin. Az kalırsın.
he? Kardeş iyi diyor, çalışırsak iyi diyor.
Ne yaptığına bağlı.
Ne yaptığına bağlı.
Evet. Ne öğren...
İşte sen burada çalışanların, dar gelirli vatandaşların nasıl olduğunu düşünüyorsun?
Söyle.
Ben burada yaşamıyorum, bilemem.
Abi burayı soruyoruz işte. Buradaki yok mu akrabalarınız?
O zaman bana sormaman lazım. Ben burayı bilmiyorum.
Onlar ne, onlar ne diyorlar?
Vallahi bilmiyorum.